Apartman ve site yönetim programı. Program birden fazla seçenekte e, hemen hemen her türlü site için uygun bir seçenek sunan bir düzenekte. Sınırsız sayıda üye kaydı, apartman kaydı yapılabiliyor. E, tek bir site kullanabileceği gibi birden fazla siteye bu hizmeti veren e, kişi ya da kişiler, kurumlar tarafından da kullanılabilir. Örneğin yapılan kayıtta bakın dört farklı site tanımlandı. E, hepsi de farklı özellikli siteler. Örneğin bu site daire paylı aidat. Birazdan bunların açılımına gireceğiz. Daire paylı aidat düzeneği var. Metrekareye göre aidat, eşit paylı aidat, belirlenen aidat şeklinde seçenekler var. Sizin apartman ya da sitenin hangisine uygunsa sizin yönetim gelir giderleriniz nasıl düzenleniyorsa ona göre bir seçenek yapılabiliyor. Örneğin bakın burada e, bu sitede Ocak ve Şubat iki ay tanımlandı. Sabit aidat altı yüz lira, e, otuz bin lira aidat iki kısmına yazılan otuz bin lira ise ortak siteye yapılan harcama, yani çatı gideri olabilir, bahçe düzenlemesi, yıkılan, tamir edilen herhangi bir yer. Tüm üyelerin ortak ödemesi gereken bir masraf bu şekilde aidatın haricinde on iki ayın içerisinde belli aylarda böyle masraflar yapılıyorsa ilave edilebiliyor. Bu eşit olarak daire sayısına eşit olarak bölünebiliyor. Bir de burada bakın doğalgaz var. kırk beş bin lira doğalgaz girilmiş. Doğalgaz bu seçenekte e, her dairenin peteklerinin metresi oranında borçlandırılma yapılıyor. Örneğin bir nolu dairenin petek uzunluğu beş metre ise, iki nolu daire altı metre, üç nolu daire yedi metre ise beş metre olan daha az, yedi metre olan daha fazla doğalgazdan ödeme yapıyor. Bu da orantısal bir formül yapılarak işte toplam işte yirmi daire varsa toplam petek uzunluğu ne kadar, ona göre sizin petek uzunluğunuz ne kadar, işte toplamda yüz metre ise sizinki beş metre ise beş bölü yüzden bir oran çıkıyor. Bu orana göre de e, ay içerisinde kullanılan doğalgazdan siz payınıza düşen miktarı ödüyorsunuz. Böyle bir düzenek var. Bir tane girilmişti. Onun ödeme kısmına geldiğimiz zaman da bakın burada dört farklı site tanımladığımız için Tuna sitesine örneğin bakalım. Bakın burada Tuna sitesi üye cari işlem sayfasına geldiğimiz zaman iki bin yirmi beş Ocak ayında aidat altı yüz lira, sabit aidat altı yüz, ortak masraf bir virgül bin altı yüz altmış altı lira, e, kırk beş bin lira doğalgaz vardı. Bu dairenin payına üç bin lira doğalgaz düşüyor. Buna göre bu tutarların, bu değerlerin yanında su ve elektrik de e, yönetim tarafından ödeniyor. Ortak su ve ortak elektrik e, borçlandırması yapılan bir site olduğu için e, onlar da bu şekilde hesaplanıyor. Nasıl yapılıyor? Hemen bir suya bakalım. Şubat ayının, Ocak ayında girildiği için Şubat ayına girelim. Tıkladık. Bakın Ocak ayında ilk endeks on, son endeks on dört, toplam dört ton su kullanılmış. E, dört kademe üzerinden hesaplama yapılıyor. İşte dört tona kadar bir fiyat. Burada kendiniz belirtiyorsunuz bunları. Sizin su şirketinizin belirlediği rakamlar neyse onlara göre şöyle değiştirelim. dört tona kadar olan fiyat dört ile çarpılıyor. dört ile on arası olan yedi, on ile yirmi arası olan on şeklinde düzenek var. Ee, hemen Şubat ayına girelim. on dört ile başladık. on sekiz ya da on dokuz olsun. Ton kullanmış. dört tonda yüz yetmiş sekiz, beş tonda yüz doksan üç ekledik. Bu da geldi. Elektrikte de en son iki yüz elli kilowatt saat varmış. beş yüz seksen beş kullanmış. üç yüz otuz beş. Birim fiyatını yazıyorsunuz buraya. Neyse şu anda bir diye girildi. E, buna göre de elektrik borcu da bu şekilde geliyor. Diğer alanımız e, her daireye ayrı ayrı borçlandırma yapabiliyorsunuz. Bir daireye özel bir masraf yapıldıysa onun borcunu buradan işleyebiliyoruz. Bu anlamda gördüğünüz gibi e, yönetimin ihtiyaç duyduğu her şey var. Alacak, borçlandırma, yapılması gerekenlerin hepsi burada yapılabiliyor. Ayrıca e, ödenmeyen borçlar için faiz eklemesi yapılıyor. Mesela burada Ocak ayının borcu ödenmediğinde faiz eklemesi gerekiyorsa tıkladığımız zaman bakın faiz eklenecek tutar. Burada borç yok tabii Ocak'tan. Bakın burada otomatik hesaplıyor. Yani belli bir gün var. Ocak ödemiş. Burada eğer olsaydı borç şu tutara faiz oranı yüzde kaç, kaç günlük faiz eklenecek belirttiğimizde hesaplayıp ilgili aya borcun yanında faiz borcu da ilave edilebiliyor. Borç ödendikten sonra kasaya giriyoruz. Örneğin burada ödeme yapalım. beş bin yedi yüz sekiz liralık bir borç var. beş bin yedi yüz ödüyor. Ödeme tarihi Şubat'ın borcu olduğu için Şubat ayından bir tarih seçelim. Ödedik. Evet bakın sekiz lira kaldı. Kasamıza giriş yapıyoruz. İlgili sitenin kasasına ödenen para girdi. Makbuz kesmek gerekiyorsa bu şekilde gelir makbuzu da detaylı olarak Ne ödenmiş, borçlar neymiş, ne tahakkuk edilmiş, ödenen ne, kalan ne şeklinde hepsini görebileceğimiz bir makbuz. E, kasaya geldiğimiz zaman dört farklı site için tanımladığımız için dört farklı sitenin ayrı ayrı kasası var. En son işlem yaptığımız Tuna sitesiydi. Tıkladığımız zaman sitenin gün gün gelirleri ve giderlerini burada görebiliyoruz. Yine alabiliyoruz bununla ilgili. Yazdır dediğimiz zaman gün gün gelirler ne, giderler ne görebiliyoruz. Üye kayıtları e, giriliyor. İşte farklı farklı seçenekler var. Bir ondan bahsedeyim. Örneğin şu eşit paylı aidat sisteminde Ocak, Şubat yine iki tane ay açılmış. Ocak ayında yapılan tüm masraflar toplanıyor. Daire sayısına eşit olarak bölünüyor. Yani toplam on bir bin yedi yüz liralık Ocak ayında harcama yapılmış. on sekiz tane üye var. on bir bin yedi yüz lira on sekize bölünerek daire başı altı yüz elli liralık ödeme, aidat ödemesi çıkıyor. Burada her türlü gider, bakın. Ortak elektrik varsa, ortak su varsa, giderler varsa, yönetici, e, sabit aidat, hizmetli, kapıcı ne varsa yapılan tüm masraflar toplanıyor. Toplamı daire sayısına eşit olarak bölünerek borçlanma yapılan bir düzenek bu. Şurada da aynı şekilde gene ay içerisinde yapılan tüm masraflar dairelere, dairenin metrekaresi oranında borçlandırılıyor burada da. Bakın toplam otuz dokuz bin liralık bir masraf var Ocak ayında. Daire on sekiz var bu dairede de. Daire birimi on dört virgül kırk dört olarak hesaplanmış. Şimdi yaprak sitesine geldiğimiz zaman şurada